Dünyanın en iyi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta süper kahraman Tycoon oynuyoruz. Yani Super Hero Tycoon. Ben yeşil fener olmak istiyorum arkadaşlar ya. Hadi yeşil fener olalım. Ee, yeşil fener şeyini seçtim. Burada bir tane Iron Man abimiz var. Iron Man abi. Iron Man abi. Ne yapıyorsun lan burada? Evet. Ben o oyunu biliyorum arkadaşlar. Biraz oynadım. Videolarını da izledim. Böyle buraya tıklayarak da daha hızlı e, şey dropper'ın şey düşürmesini, para düşürmesini sağlayabilirsiniz. Dropper'dan şu an para düşüyor. Tamam. Evet ve böyle para kutuları var arkadaşlar. Bu para kutuları ne işe yarıyor diye soracaksınız. Bunun üstüne geliyorsunuz, atla diyorsunuz ve çıkan para sizin oluyor. on T L çıktı. Yani on dolar. Oyunun parası olarak. Oyunun parası değil de. Yani oyunu İngilizler yapmış arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle. Ve yani İngilizlerin para dilimi de dolar. O yüzden dolar dedim. Oyuna göre dolar olması gerekiyor. Şuradan bir tane daha e, para kutusu alalım. Hemen para kutusunu aldık. Hadi. Bam. Aa, bir T L çıktı. Aman bir dolar çıktı. Oha, çok az. Nasıl o kadar çıktı ya? Abi benim izlediğim videolarda falan yüz falan çıkıyordu. bin çıktı. bin mi çıktı? Sanırım atlaya basmayacaksınız arkadaşlar. Ben atlaya basmadım ve bin çıktı. Atlaya basarsanız kötü oluyor. Atlaya basmadan yapın daha iyi oluyor. Lan burası benim mekan değilmiş. Ha tamam. Atlaya basmadan yapın daha güzel oluyor. O zaman daha iyi para çıkıyor. Tamam. Buradan da yedi yüz otuz e, dolar çıkmış. Okey, güzel. Hemen yeni dropperlarımızı alalım arkadaşlar. Daha çok para gelsin. Bir de buradan da daha hızlı para gelsin diye dur. Ha, daha çok para gelsin diye buradan biz de tıklayalım. Dur şöyle. Ha. Tıkla tıkla tıkla. En sevdiğim benim bu arada Tycoon oyununu şey ya, Elemental Powers Tycoon, yani element e, güçler Tycoon. Element güçler Tycoon'ı çok seviyorum. Bayağıdır oynuyorum kendisini. Ve Ege ile falan, Ege bizim eve gelir. Tamam mı? Habire Roblox açarız, o oyunu falan oynarız. Çok sevdiğimiz bir oyundur. İkimizin de çok sevdiğimiz bir oyundur. Bayağı da severim bu oyunu yani. Oyun çok güzel bir oyun. Onun da videosunu çekebilirim. Hatta çekmişliğim var arkadaşlar. Telefondan oynuyordum o zamanlar. Yani çekmişliğim var.
Evet, paramızı alalım. beş bin para olmuş. Oha. Tamam, güzel güzel güzel. Yükleme standını alalım. Tamam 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 tamam. Artık bir süper gücümüz var. Yumruğumuz var. Oo, yumruğumuz var. Tamam, biz savaşalım arkadaşlar. Ben şu Bacon'ı yok edeceğim. Öldüreceğim. O sırada da paramız birikir. Gel lan, gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Al lan bunu. At, da, aa, Thor geliyor. Thor geliyor. Thor. Beni bağışla lütfen. Hop ah. Özür özür Thor, özür. Dur. Hop. Ah, aa, aa, özür özür Thor. <laughs> Thor'un kılıcı var. Aman e, çekici var. Ama Thor bana saldıramaz çünkü onun mesafesi e, yakın değil. Aman uzak değil. Benimkisi uzak. Ya birazcık da olsun uzak. Onunkisi çok az yakın, uzak. Oo, ikinize de vurdum. Öl lan Thor. Süper kahraman savaşları. Yeşil Fener mi yoksa Thor mu? Ama bu A F K ya. Neyse. Öldür gitsin. Tamam. Şimdi sen kimsin? Örümcek adam. Örümcek adam mı yoksa Yeşil Fener mi? Hadi bakalım. Herkes sonucu merak ediyor. Oyundan çıktı. <laughs> Adam oyundan çıktı lan. Ben burayı basacağım. Ama basamıyorum. Tamam. Hemen gidelim Tycoon'umuzda biriken paraları toplayalım. Sonra da arkadaşlar yeni süper güçler falan alırız. Hemen gidelim ve alalım arkadaşlar. Yeni dropper falan alırız. Evet. O beş binmiş. Aa, ben şunu alacağım ya. Dropper alayım. Dropper daha önemli. Dropper değilmiş ha. Güçlendiriciymiş. Aman şey yani parayı buradan şey yapıyor. Birazcık şurada tıklayalım. Paramız biriksin arkadaşlar. Bir on bin paramız olsun yani. on bin dolar olsun. Lan. Kim ateş etti lan? Biri ateş etti. He, ben ateş ediyormuşum. Ya elimde hala şey varmış. Tamam. <clears throat> Evet, basalım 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 basalım. Güzel gidiyoruz. Güzel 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 güzel. Çok güzel gidiyoruz. Bayağı güzel gidiyoruz. Tamam. Şimdilik hemen gelelim. Kuru fasulyenin faydalarına. Şaka şaka. on bin olmamış ama neyse hadi. Şimdi aa bu şey arkadaşlar, bu şey. Bu e, mesela bunu birine sıktınız diyelim arkadaşlar. Bunu birine sıktınız, onu kendinize çekiyorsunuz. Bu ışınlama gibi. Ama sen ışınlan, ışınlanmıyorsun. Işınlıyorsun. Mesela. Aa dur, yapamadım. Neyse ben hala yumruğumla yaparım seni. Öldürürüm seni. Gel lan buraya. Gel. Kaçıyor abicim bu ya. Hop. Ha.
Fake yedin. Gelsene be. Ben niye tutturamıyorum bunu? Hah tamam. Oy. Ha bu arada örümcek adam hala var. Oyundan çıkmamış az önceki örümcek adam sanırım. Yani reset falan atmış olabilir. Evet. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Seni yok edeceğim. Tamam. Sen bunu istedin. Hop şöyle. Tamam. Onu yere fırlattık. Ve şimdi bam. Aa, dur. Ya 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 ya. Tamam tamam artık bunu kullanabiliyorum. Bir hareket etme de kullanayım be. Hop. Senin daha süper gücün yok. Hohoy. Gel lan buraya. Gel lan buraya, seni yok edeceğim. Hop. Hayt. Hop. Ay yanlış. <laughs> Ya seni çekemedim. Uy. Tamam. Tam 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 tam. Kaçma lan. Uy tamam tamam, son bir vuruş. Son bir vuruş, dur. Dur. Allah. Gel lan buraya. Son bir vuruş. Son bir vuruşluk canı kaldı. Aa dur, vuramadım. Aa! Hayır. Gel buraya. Buraya gel. Tamam. Hop. Hayır. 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 Ya fakeleme lan. Ya fakeliyor bu. Ya canı gitmiyor bunun. Gel. Ay ya yanlış şey yaptım. Yes. <laughs> Yok ettim. Selamünaleyküm kardeş. Gel bakayım. Lan fakeliyor bu ama ya. Hohoyt. Senin içeri gelmeni bekledim. Abi içerideyim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hoppala. Hop bidik. Hop bidik. Aa! Süper gücü. Tam. Sen süper gücünü almadım, merak etme. Ah! Spider-Man. Bak bana saldırma. Hop şöyle seni böyle atarım. Hop. Hohoy. Çok kolay. Çok güzel. Trollüyorum. Tamam. Şimdi şimdik paramızı toplayalım. on yedi bin paramız var. Oo güzel. Paracıklar. Paracıklar gelmiş. Paracıklar. Tamam. Şimdi yeni güçlü hemen yükselticiyi koyalım. Ve şimdi birazcık burada basalım arkadaşlar. Şunu tuşa ve dur. Elimde bu kalmış. İkinci katı açarız artık sonra. Sonra da yeni süper güçleri arkadaşlar alırız ve savaşırız.
Seviye dört olmuşum. Güzel, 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 güzel. Evet, paramız güzelce birikmiştir. Şuradan paramız yedi bin olmuş. Bayağı hızlı para geliyor. Bayağı çok para geliyor. Tamam, tamam, tamam. Bayağı iyi, bayağı iyi. Bayağı hızlı gelişiyoruz. Şimdi, şimdi ben bunu trollemeye devam edeceğim arkadaşlar. Ben şunu trollemeye devam edeceğim. Sen böyle bir gel. Tamam, bunu kullanmayı öğrendim artık. Hop şöyle. Oy. Abi bir anda canını bire düşürdüm. Bir anda canını bire düşürdüm. Sadece tek bir vuruşla. Al. Abi çok kolay oldu. Bir anda canını sıfıra düşürdüm. Tamam. Şunu artık kullanmasını öğrendim. Ah ama isabet ettirmesi lazım ya. İsabet ettirmek lazım. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? La, oyundan çıktı. Oyundan çıktı. <laughs> Abi trolledim ve abi bakın oyundan çıktı. Oyundan çıktı gerçekten. Abi oyundan çıktı. <laughs> Tam da istediğim şey, şaka şaka. Aa, oyundan çıktı lan. Tabi trollersek tabi çıkar. Yani. Oğlum bayağı trolledik. Gıcık ettik. Bayağı bir gıcık ettik. Ha, şurada bir tane gıcık edilecek adam var. Gıcık edilecek adam var. Daha süper gücü falan yok çünkü daha seçmemiş bile. Tamam hadi sen bir şey ol artık. Ya da olma. <laughs> Hadi bir şey, hadi. Hadi bir şey ol. Yok edeceğim seni. Seni yok edeceğim. Seni yok edeceğim. Seni yok edeceğim. Gel buraya. Buraya gel. Aa kaçtı. Nasıl yakalarım onu? Şaka şaka. Şimdi şu para şeyini alayım. Tamam. Şu para şeyini alayım. Evet. Gel bakayım. Gel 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 gel. Evet. Tamam. Dur. Dur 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 dur. Kaçıyor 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 kaçıyor. Kaçma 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 kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma hadi. Kaçma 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 kaçma. Hop tamam. Tamam tamam. Evet. Gel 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 buraya gel. Buraya gel. Sen aa çekemedim. Hadi Süpermen. Hadi Süpermen koçum. Hadi Süpermenliğini göster bize. Hadi Süpermenliğini göster bize. Hadi bakayım Süpermenliğini göster bize.
Hop şöyle. Sana gösterdim ben Süpermenliği. Hop şöyle. Bir tane vuralım. Hadi bakayım. Kaçma lan. Dur. Ben seni çekmez miyim şimdik? Dur. <gasps> yüz T L çıktı. Aman yüz dolar. Seni çektim ben. Attım. Şimdik. Hobale. Evet. Ya kaçma lan. Bütün para şeylerine koşuyor. Uy tamam, ikili vurdum. Bazen ikili vurabiliyor. Nasıl oluyorsa. Şimdi ben seni alayım şöyle. Yerden yere çarpayım. Şöyle tamam. Tam son bir vuruşta öldü. Eğer ikili vuruş yaparsam. Tam ikili vuruş çıksın, ikili vuruş çıksın. Tamam, ikili vuruş çıktı. Ok, öldü. Tamam. Şu an. Evet. Tamam. Güzel. Tamam, bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Yani sizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Böyle bir oyun oynadık. Bay bay.